Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Burada kırk hadis-i şeriften on dokuzuncu hadis-i şerife geldik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İttekun nara, ittekun nara velev bişikki temretin. İttekun nara velev bişikki temretin. Manasını verecek olursak, yarım hurma ile de olsa ateşten sakınınız. Yarım hurma ile de olsa ateşten sakınınız buyuruyor Buhari hadis-i şerifte. Evet, mana verecek olursak, ittegu, sakının, korunun. Nereden sakının? Ennara, cehennemden, ateşten. Ennar demek burada ateş manasında ama yani cehennemden korunun. Velev bir şıkkı temretin, temre hurma manasında, yani hurmanın yarısıyla bile olsa ateşten korunun diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi Rabbil alemin.